Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size nohutlu kabak tarifini vereceğim. Orta boy soğan doğramışım. Zeytinyağı. Yeterli zaten. Malzemelerim: üç tane kabak, bir bardak nohut haşlanmış, tuz, bir, kaş, bir yemek kaşığı domates salçası, bir tatlı kaşığı pul biber, üç tane domates. Ve şimdi soğanımı kavuruyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Soğanım kavruldu. Üzerine salçayı dökeceğim. Bir çay bardağı su koymuştum salçanın üstünde. Ondan sonra biberi dökeceğim. Ondan sonra kabaklarımı. Şimdi kabaklarımızı döktük. Domatesi ekleyeceğim. Şimdi domates döktükten sonra kabaklarım pişmeye yakın, biraz yumuşamış, nohutu dökeceğim. Nohut su çeker. Bir bardak suyu da ekledim. Daha sulu isterseniz suyu da daha dökebilirsiniz. Ama ben bu kıvamı istedim. Tuzunu ekleyeceğim. Pişirmeye, pişmeye bırakacağım şimdi. Kapağını kapatıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Pişmeye bırak. Yemeğim pişti. beş dakika dinlendirdim. Şimdi servis tabağıma alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Allah'a emanet olun.